Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Viyana'da 5 günlük harika bir seyahate çıkıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Viyana, yüzyıllar boyunca imparatorlara ev sahipliği yapmış, sanatın ve müziğin kalbinin attığı muhteşem bir şehir. Daracık sokaklarında kaybolmaya, ihtişamlı saraylarında büyülenmeye, mis gibi kahve kokuları arasında kendinizi kaybetmeye hazır olun. Bu 5 gün boyunca Viyana'yı gezip görmekle kalmayacak, tarihini, kültürünü ve ruhunu da hissedeceğiz. İlk günümüzde Viyana'nın kalbinin attığı tarihi merkezdeyiz. Her köşesi ayrı bir hikaye anlatan bu büyüleyici bölge, UNESCO Dünya Mirası listesinde. Yürüyüşümüze şehrin simgesi olan Aziz Stefan Katedrali'nden başlıyoruz. İncecik işlenmiş detayları, heybetli kuleleri ve çatı katından şehrin harika manzarasıyla bizi büyüleyecek. Katedralin ihtişamından sonra daracık sokaklarda gezerken birden Hofburg Sarayı'nın önünde bulacağız kendimizi. Habsburg Hanedanlığı'na 600 yıldan fazla ev sahipliği yapmış bu kocaman saray, Avusturya İmparatorluğu'nun gücünün ve ihtişamının simgesi. Bugün müze olan sarayın odalarında gezerken duvarlardaki tablolar bize imparatorların ve imparatoriçelerin hayatlarından kesitler sunacak. Ve tabii ki Viyana denince akla gelen ilk şeylerden biri kahve molası. Hofburg Sarayı'nın güzel bahçelerine bakan bir kafede, Viyana'nın meşhur Sacher pastasının ve bir fincan melange kahvesinin tadına varacağız. Tarihi merkezi keşfetmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Graben Caddesi, lüks mağazaları, tarihi yapıları ve sokak sanatçılarıyla Viyana'nın en canlı yerlerinden biri. Burada yürürken şehrin enerjisini hissedeceğiz. Günün sonunda Tuna Nehri kıyısında yürüyüş yapıp güneşin batışını izleyeceğiz. Viyana'nın romantik atmosferi, tarihin ve doğanın buluştuğu bu şehirde ilk günümüzü unutulmaz kılacak. İkinci günümüzde Viyana'nın biraz dışına çıkıp Habsburg Hanedanı'nın yazlık sarayı olan Schönbrunn Sarayı'nı ziyaret ediyoruz. Barok mimarisinin en güzel örneklerinden olan bu görkemli saray da UNESCO Dünya Mirası listesinde. Sarayın ihtişamlı odaları Habsburg ailesinin nasıl yaşadığını gösteriyor. Özellikle Maria Theresa'nın odaları çok zarif. Schönbrunn Sarayı'nın en etkileyici yeri ise 45 hektarlık kocaman bahçeleri. Fransız bahçelerinden esinlenilerek yapılmış bu bahçeler, özenle kesilmiş ağaçları, rengarenk çiçekleri ve fıskiyeleriyle bir peri masalı gibi. Bahçelerde gezerken zamanın durduğunu hissedeceğiz.
Schönbrunn'da ayrıca dünyanın en eski hayvanat bahçelerinden biri olan Schönbrunn Hayvanat Bahçesi var. Burada dünyanın dört bir yanından 700'den fazla hayvan türünü görebileceğiz. Akşam Viyana'nın merkezine dönüp yerel bir restoranda geleneksel Viyana yemekleri yiyeceğiz. İmparatorların ve imparatoriçelerin izinde geçirdiğimiz bu güzel günün ardından Viyana'nın büyülü atmosferinde bir geceye daha hazırlanacağız. Üçüncü günümüzü sanata ayırıyoruz ve barok mimarisinin bir diğer harika örkü olan Belvedere Sarayı'na gidiyoruz. İki saraydan oluşan bu yerde, barok döneminden 19. yüzyıla kadar uzanan zengin bir sanat koleksiyonu var. Üst Belvedere'de, Avusturyalı ünlü ressam Gustav Klimt'in meşhur Öpücük tablosuyla karşılaşacağız. Altın varaklarla yapılmış bu tablo, bizi aşkın ve tutkunun derinliklerine götürecek. Klimt'in eserlerinin yanı sıra, Egon Schiele ve Oskar Kokoschka gibi diğer önemli Avusturyalı ressamların eserlerini de göreceğiz. Sanatın büyülü dünyasında dolaştıktan sonra Belvedere Sarayı'nın güzel bahçelerinde yürüyüş yapacağız. Fransız bahçesi tarzında yapılmış bu bahçeler, heykelleri, havuzları ve fıskiyeleriyle gerçek bir sanat eseri. Günün sonunda Viyana'nın meşhur kafelerinden birine gidip Apfelstrudel ve Viyana kahvesi içeceğiz. Sanatın, tarihin ve lezzetin bir arada olduğu bu güzel günün ardından Viyana'nın büyüsüne kapılmamak elde değil. Dördüncü günümüzde Viyana'nın müzikle olan bağını keşfediyoruz. Viyana, Mozart, Beethoven, Strauss gibi ünlü bestecilere ev sahipliği yapmış bir şehir. Bu müzik dehalarının izlerini sürerek önce Viyana Devlet Operası'na gidiyoruz. Dünyanın en ünlü opera binalarından biri olan bu görkemli yapı, her yıl dünyaca ünlü opera ve bale gösterilerine ev sahipliği yapıyor. Bugün şanslıyız çünkü akşam Mozart'ın ünlü operası Sihirli Flüt var. Biletlerimizi önceden aldık. Opera binasına girebiliriz. İçeride ihtişamlı avizeler, kırmızı kadife koltuklar ve altın varaklar göz kamaştırıyor. Operanın büyülü atmosferi bizi çok etkileyecek. Operadan sonra Mozart'ın yaşadığı evi ziyaret edeceğiz. Mozart'ın bestelerinin çoğunu yaptığı bu ev, şimdi müze ve bestecinin hayatına dair önemli eserler var. Viyana'nın müzik dolu bugününden sonra bir Heuriger'e, yani şarap bahçesine gidip yerel şarapların ve Viyana yemeklerinin tadını çıkaracağız. Viyana'daki son günümüzde şehrin en büyük yeşil alanı olan Prater'i ziyaret ediyoruz. Burası, eğlence parkından yeşil alanlara, kafelerden restoranlara kadar herkesin keyifli vakit geçirebileceği bir yer. Prater'in simgesi olan dev dönme dolaba binip Viyana'yı kuş bakışı izleyeceğiz. Şehrin tarihi yapıları, Tuna Nehri ve yeşil alanlar harika görünecek. Dönme dolaptan sonra Prater'in yemyeşil yollarında bisiklete bineceğiz.
Kuş sesleri eşliğinde doğayla iç içe bu gezinti bize huzur verecek. Prater'de birçok kafe ve restoran da var. Açık havada bir restoranda öğle yemeği yiyeceğiz. Öğleden sonra Prater'in eğlence parkına gideceğiz. Burada çocukluğumuzdaki gibi eğleneceğiz. Günün sonunda Tuna Nehri kıyısında yürüyüş yapıp güneşin batışını izleyeceğiz. Viyana'ya veda ederken bu güzel şehrin bize unutulmaz anılar bıraktığını düşüneceğiz. Viyana'da geçirdiğimiz 5 gün boyunca tarih ve kültür dolu anılar biriktirdik. Umarım siz de bu seyahatten keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Umarım bu sanal Viyana turunu beğenmişsinizdir. Bu şehirde keşfedilecek daha çok şey var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.